Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlere çim bakımında en zorlandığınız konu hangisidir diye sormuştum. Çim sulama, çim kesme, çim gübreleme ve çim havalandırma seçeneklerini vermiştim. Bunlar biliyorsunuz çim bakımının dört temel ilkesi. En çok oyu çim gübreleme almış. Bir önceki videomda çim gübrelemeyi anlatmıştım. İkinci sırada çim havalandırma en zorlandığınız konular arasındaymış. Ve bugün ben size çim havalandırmayı şöyle sararan çimlerimin üzerinde anlatacağım. Arka bahçede de kuruyan bir kısım çimlerim var. Onların üzerinde göstereceğim. Çim havalandırması nedir? Çim havalandırması çim köklerine yeterince çim köklerini besleyecek kadar su, hava ve besin maddelerinin e, ulaşmasını sağlamak demektir. Yani çim havalandırmanın temel amacı çim köklerine iyi bakmaktır. Bakın bu kısımda bir sorun oldu benim ve böyle sararma başladı. Şimdi elime şöyle bir şiş aldım. Bu şiş ile şöyle toprağı kontrol ediyorum. İnanın batmıyor. Şişi batıramıyorum toprağa. Taş gibi. E, bu kadar sert bir toprak, şişin geçmediği bir toprakta çim kökleri elbette ki e, nefes alamaz, hava alamaz, besin maddeleri, su e, gitmez ve çimler böyle sararır. Kedicik geldi bakın. Bizim bahçenin sevimli kedisi. Şu çim havalandırma ayakkabılarımla yapacağım ama şu çivileri şöyle çevireyim. Kediciye zarar vermesin. Kedicik üzerine düşer sonra, Allah korusun. Evet, kedicik geldi, oturuyor. Şimdi bakalım ne maceralarımız olacak. E, o bana yaptırmaz. <laughs> Bakın çok meraklı. Gerçekten çok sevimli ve e, böyle insanın yüzünü güldüren bir şeker bu. Bizim evin kızı bu. Ee, çok seviyoruz bunu. O da bize çok yakın. Ben hayvanlardan ben çok korkuyorum ama o beni kendine anne seçti. O yüzden de ona dokunabiliyorum artık yavaş yavaş. Eşimle çok güzel e, maceraları oluyor. Eşim onu çok seviyor. O da eşimi çok seviyor. Bakalım şimdi bakın ne yapıyor, görüyorsunuz. İnceliyor. Çok meraklı. Bebek olduğu için henüz iki aylık. Annesi bize gözü yaralı gelmişti. Sonra da yavrularını getirmişti. O gün bugündür bizdeler. Evet. Kediciğin ismini Tütün Bonbon koyduk. Tütün Bonbon şimdi inceliyor bakalım. Bu çimlerin üzerinden de hiç gitmezler. Şimdi birazdan gelirler. Yaklaşık on tane kedi oluyor yemekte. Bakar mısınız? Çok sevimli. Şimdi ben bu şiş ile batırarak ıı, Toprağın kuruluk derecesini tespit etmiş oldum. Çok kuru gerçekten, çim havalandırmaya ihtiyacı var. Şimdi ben kedicik gitsin diye biraz uzaklaşsın istiyorum. Çim havalandırma ayakkabısı tehlikeli, çivili. Onları giydiğimde onun bahçede olmasını çok istemiyorum ve çimleri kes, keseyim önce dedim. Şimdi çim makinesinin sesini duyunca gider. Şöyle bakın, her kesimden önce ben kendim bile çim makinesinin dört e, tekerini de kontrol ediyorum. Çünkü bir tanesi çıkmış olsa ya da kaymış olsa buradan benimki böyle geçirmeli. O zaman çimleri kısa keser, kazıyabilir. Çim kesme konusunda da video yapacağım. En büyük çime verilen en büyük zararlardan bir tanesi yanlış kesim. Onu da başka bir videoda anlatacağım. Şimdi ben güzelce çimlerimi kestim. Kedicik de gitti. Çim makinesinin sesini duyunca bakın çok kısa kesmeyelim. Kesimden sonra çimlerim böyle yaklaşık dört beş santim arası. dört santimden kısa kesmeyin. Çimlerinizi kestikten sonra da böyle yemyeşil halı gibi görünmeli. Hemen şöyle çim havalandırma ayakkabılarımı giydim. Spor ayakkabımın üzerine giydim. Ve şöyle küçük küçük adımlarla yürüyorum. İnanın bu ayakkabının çivileri bile toprağa zor geçiyor şu anda bu sararmış kısımda. Ee, şimdi burada ben gezdikçe bu çivili ayakkabılarımla toprak yüzeyinde minik minik delikler açılmış olacak. Ve o deliklerden su, hava, besin maddeleri çim köklerine daha kolay ulaşacak. Bu kısımlarda sorun yok ama ben e, bu kısımlara da yapmak istiyorum. Bahçenin her tarafına yapabiliriz. Çim havalandırma çok önemli. Çim havalandırmayı e, sonbaharda yapabilirsiniz, yazın yapabilirsiniz. Çimlerinizde ihtiyaç duyduğunuz anda yapabilirsiniz. Bir ilkbaharda çok ihtiyaç olmaz. İlkbahar zaten çok kuvvetli bir uyanışla başlar. Her şeyi halleder ilkbahar, öyle söyleyeyim. Şimdi bakın şöyle biraz videoyu buralarda hızlandırdım. Hızlı hızlı e, minik adımlarla yürüyorum. Şöyle iki ayağınızı birbirinden biraz uzak tutun. Basmayın ayağınıza, e, düşmeyin. E, bir de bahçesinde, çim alanın içerisinde e, sulama boruları olanlar, yani otomatik sulaması olup da bu çim alan kısmında da e, sulama borularınız varsa çim havalandırma ayakkabıları size göre değil, onu söyleyeyim. Bakın şu köşe görüyorsunuz. Bu kısımlar çok güzel, yemyeşil ama buraya da havalandırma yapacağım. Şu karşı köşe sapsarı, buradan da sarı olduğu görünüyor gördüğünüz gibi.
Bütün bahçeye bu kısma havalandırma yapacağım. Ayakkabılarımla hızlı hızlı yürüyerek yapacağım. Daha sonra havalandırmadan sonra sulama yapacağım. Bırakacağım. Ertesi gün yine normal e, sulamamı yapacağım. Üçüncü gün e, sizlere tekrar sonucu göstereceğim. E, bu videoyu zaten üç gün içinde hazırlayıp üçüncü gün size hemen e, göndermek istiyorum. E, çimleri sararanlar, kuruyanlar böyle doğru çim havalandırma ile çimlerini kurtarabilirler. Ben şimdi ön bahçede işimi bitirdim. Hemen e, havada kararmak üzere arka bahçeye geldim. Buraya da arka bahçede de bu kısımda kabaklar böyle buraya yatmıştı. Yaz boyu bana çok güzel kabak yaptılar. Ama buradaki çim kurudu. Burası resmen kurudu. Kediler de burada çok yatıyordu kabakların büyük yapraklarının gölgesi altında. O yüzden de buradaki çime ben hiç sulama yapamadım, kesim yapamadım, hiçbir şey yapamadığım için şimdi kabakların altındaki kısım bu durumda. Buraya da yine çim havalandırma yapacağım. Çim havalandırma aslında çok kolay. Ee, bir şişle bile yapabilirsiniz. Bir örgü şişiyle, bir mangal şişiyle olur. Ee, çim köklerine toprak yüzeyini bozmayacak şekilde üç beş santim aralıklarla beş on santim derinliğinde delikler açacaksınız. Hepsi bu. İsterseniz çim havalandırma tırmığı da alabilirsiniz. Onunla, onun çalışması biraz daha farklı. O çimin içerisindeki, çim köklerinin içerisindeki sararmış, kurumuş otları da temizliyor çok güzel bir şekilde. Ama o, onu ben yapamıyorum. Benim belim ağrıyor. O yüzden bu çim havalandırma ayakkabıları bana çok pratik ve iyi geldi. Ee, ama bu ekipmanlar bahçenizde otomatik sulama boruları varsa bu çim havalandırma e, ayakkabısı, tırmığı o zaman size çok uygun değil. Boruları delersiniz. Yapmayın o zaman sizler. Başka bir yöntem bulmak zorundasınız çim havalandırmada. Şimdi bakın burasının ne kadar kuru olduğunu iyice böyle yaklaştırarak gösteriyorum. Buraya kadar kuru. Şöyle görüyorsunuz. Bu kısımda da üç gün sonra size sonucu göstereceğim. Şimdi burada da yine çim havalandırması yapacağım. Önce çimleri keseceğim. Sonra havalandırma yapacağım çim, çivili ayakkabılarımla. Ondan sonra da sulamasını yapacağım. Ertesi günde normal sulama yapacağım. Üçüncü gün burada buluşacağız yine. Şöyle bakın bu kısımda havalandırmamı yaptım, sulamamı yaptım ve üçüncü gün böyle geldim çimlerimin yanına, ön bahçeye geldim. Sararan kısmında şöyle bir sararan kısmı göstereyim. Bakın Üçüncü günde bile ne kadar e, fark ediyor. Hiçbir şey yapmadım, gübre yapmadım. Sadece suladım. Şişimi buraya batırdım. Şimdi şişle kontrol ediyorum. Gerçekten şişim şimdi biraz daha kolay gidiyor ama e, çok derine inmiyor. iki üç santim kadar e, batıyor şu anda. Ve bazı yerlerde biraz daha fazla batıyor ama bazı yerlerde hala hiç e, içeriye girmiyor. Toprağın içine batmıyor şiş. O yüzden sorun hala çözülmemiş demektir. Bugün yine ben bu kısımda sadece bu şişle havalandırma delikleri açacağım çim köklerine. Çivili ayakkabıyı bu kadarcık küçük bir alan için giymek istemiyorum. Böyle bu şişle yapabilirim. Şöyle iki elimle tutacağım. Birazdan kamerayı bırakıp şöyle şişe de bir biraz kağıt havlu sardım elimi acıtmasın diye. İnsanın elini acıtıyor uzun yapınca. Ee, ve ondan sonra bu şiş ile burada beş on santim aralıklarla yaklaşık beş on santim derine gidecek kadar küçük küçük delikler açacağım. beş santim derine inmeniz iyi. on santimden aşağıya inmenize gerek yok. Onu suyun drenajının iyi olmadığı zamanlarda biraz derine inebiliriz. Şöyle geriye çekiliyorum. Geriye çekildiğimde bakın bugün daha iyi görünüyor. Ee, kediler gelmeye başladılar. Ben çalışırken bahçede hemen yanıma geliyorlar onlar da. Bakın daha iyi görünüyor. Bugün burada bu havalandırmayı yaptıktan sonra sadece bu kısma yapacağım. Sorunlu bölgeye şişle yapacağım. Bu şişle yapacağım. beş on santim aralıklarla beş santim derine inecek kadar şişi batırıp çıkaracağım. Daha sonra burada sulama yapıp e, toprağı dinlendireceğim. En az bir saat dinlendireceğim. Sonra da gelip e, ferro demir gübremi uygulayacağım. E, yarın da inşallah N P K dört dört altıdan vereceğim bu kısma ve e, yine kontrol edeceğim. Yine böyle şiş batırma işlemini yapabilirim. E, şiş ta ki ne zamana kadar? Şiş böyle toprağa rahatlıkla beş santim derine inene kadar bu işleme devam edebilirim. Böylece çim köklerine gerekli olan e, hava, su ve besin maddelerini göndermiş olabilirim. Şöyle biraz daha yaklaştırdım. Bakın bugün ilk güne oranla daha iyi durumda e, çimler. E, çimler de şöyle, bu yaptığımız bu havalandırma işlemi Tıpkı böyle kalbi duran, solunumu duran bir insana yapılan kalp masajı gibi, suni solunum gibi bir şey bu. O yüzden de gerçekten bu işlemi doğru yaparsanız çimlerinizde çok hızlı bir canlanma, çok hızlı bir toparlanma görebilirsiniz. Bugün benim bu işlemi yap, yapmamın üçüncü günü ve görüyorsunuz üçüncü günde ilk güne oranla ne kadar fark ediyor. Videoyu başa doğru alarak bakabilirsiniz. Şöyle ben geriye doğru çekiliyorum. Böyle uzaktan baktığımda o bölge biliyorsunuz ne kadar sarı e, görünüyordu. Bugün üçüncü gün olmasına rağmen çok güzel görünüyor. Fark etmiş yani. Şimdi bu kısımlar böyle bakın çok güzel yeşil. E, henüz üçüncü gün olduğu için fazla da uzamadılar. Kesim yapmadım. Bakın şöyle uzaktan baktığımızda o sararan kısım çok belliydi. Ee, sararma azalmış durumda. Demir gübresini, ferroyu bugün uygulayacağım. Yarın da N P K dört dört altıyı verince tablo hızla iyileşmeye başlayacak. Şimdi kuruyan kısma geldim. Bakın burada lütfen dikkat edin. Buralar ne kadar kuruydu. Bugün üçüncü günü sadece e, havalandırma yapıp suladım. Gübre yapmadım. Gübreyi üçüncü gün yapacağım. Size çim havalandırmasının ne kadar önemli olduğunu göstermek için yapmadım gübreyi. İlk günde yapabilirdim. Bakın o kuruyan kısımda bile e, minik minik yeşermeler başlamış. Şimdi burada şöyle batırarak kontrol ediyorum. İnanın hala çok sert. bir santim iki santim zor gidiyor. Burada da yine çim havalandırma ayakkabısını bu kısım, bu kadarcık yer için giymek istemiyorum. Ee, Bu şişle yapacağım. Şöyle kamerayı birazdan bırakıp iki elimle hızlı bir şekilde burada iki dakikada bu işi halledebilirim. Burası da yaklaşık iki metrekare kadar var. Ee, Ondan sonra da sulamasını yapıp yine burayı da dinlenmeye bırakacağım bir iki saat. Sonra gelip demir gübresini uygulayacağım. Yarın da bu kısma, bütün bahçeye N P K dört dört altıyı uygulayacağım ve böylece e, çim e, kuruyan, sararan çimlerde hem çim havalandırmasını hem çim canlandırmasını yapmış olacağım. E, size başka türlü çim canlandırmayı anlatamazdım. Böyle hem kuruyan hem sararan kısım üzerinde anlatabilirdim. Şimdi suluyorum çimlerimi. Her yeri sulayacağım ama özellikle bu kuruyan yeri göstereceğim. Bütün bahçeyi e, hani sulamayı da tekrar göstermeme gerek yok diye, videoda zaten çok uzun oldu, uzun olmasın diye e, sulamayı böyle çok az gösterdim. Sulama videosunu size ayrıyeten yapacağım. Bahçenin her tarafını sulayıp sonra dinlenmeye bırak, bıraktım ve e, ondan sonra şöyle Bir iki saat sonra geldim. Bakın şöyle gösteriyorum. Demir gübresini yapacağım. İnanın şu anda bile bakın yaklaştırıyorum kamerayı. Renginde ne kadar farklılıklar var. iki saat geçti. E, ikinci bir havalandırma yapmış oldum. Havalandırma arkasına sulama yaptım. Ve görüyor musunuz? Aynen e, şu benzetmem çok iyiydi. Kalp akciğer canlandırması gibi, kalbi duran bir insana yapılan canlandırma gibi bu çim havalandırması da çimlerimiz için. Şimdi pompamı aldım, ferroyu aldım yanıma. Ferroyu e, yüz metrekare alana yirmi mililitre ferroyu on litre su içerisinde sulandırıp bu pompayla çim yüzeyine yakın olacak şekilde veriyorum. Hemen e, aldım gübremi. E, Gübrenin ağzını kapatıyorum sıkıca. Havayla temas ederse gübrenizin ağzını açık bırakırsanız uçar. Vitamin ve mineraller uçar. O yüzden hemen kapatın. Kapattım. Şöyle suyu koydum. Ben çok karıştırmıyorum. Suyu tazyikli bir şekilde akıtarak suyla hemen hızlıca karışmasını sağlıyorum. Karıştırabilirsiniz de. Şimdi geldim burada <laughs> demiri uygulamak üzere. Bakın kim geldi. Kedicik geldi yine. Eşimden yardım istiyorum. Eşim kediciye sesleniyor ama gitmiyor. Şimdi eşim onu kucağına almaya geldi ve hemen kaçtı, saklandı. Şimdi ben şöyle e, çim yüzeyine yakın olacak şekilde hızlı bir şekilde demir gübremi uyguluyorum. Bu pompayla çok rahat oluyor. Bir dakika sürmüyor inanın. E, her yere uyguluyorum. Yani bütün çim yüzeyi için hazırladım. Burası yirmi beş metrekare alan. beş litre su içerisinde beş mililitre ferro koydum. Sulandırdım ve güzelce her yerine eşit bir şekilde püskürtüyorum. E, ferroyu uyguladıktan sonra sulama yapmıyoruz. Ferro öncesi sulama yaptık. bir iki saat e, bahçe dinlendi. Şimdi ferroyu uyguluyorum. Sulama yapmıyoruz. Yarın sabah normal sulamamı yapacağım. Hava sıcaklığı bizde yirmi ile yirmi beş derece arasında, günde bir kez suluyorum ben. Ferroyu yaptım, kaldırıyorum. Şimdi yarın inşallah bu N P K dört dört altımı yapacağım. Bu N P K dört dört altıdan da yine yüz metrekare bahçeye on litre su içerisinde yirmi mililitre N P K dört dört altı koyarak hazırlıyoruz. Bu enjektörle ölçüyorum. Mutlaka enjektör kullanın siz de. Kapağını sıkıca kapatıyorum işim biter bitmez. Hem dökülebilir hem de e, havayla temas, e, uzun süre temas ederse içerisindeki vitamin, mineraller hepsi uçup gider. Evet, şöyle arka bahçeye de e, uyguladım.
Oraları çekmedim artık. Kuruyan kısma ve bütün bahçeye uyguladım ve şöyle geldim ön bahçeye. Bakar mısınız? Size göstermek istiyorum. Şimdi bu sararan kısmı yakından göstermek istiyorum. Ben yaklaşık yarım saat kadar arka bahçede e, işlemi yaptım. Biraz oyalandım. Sebzelerime de yaptım ferro. Ve bakın bu kısmı görüyorsunuz. Bu sararan kısımdaki yeşermeyi, renk değişimini şöyle yakından görüyorsunuz. Bunun sonucunu sizlere daha sonra gösterir, göstereceğim kısa videolarla e, çim havalandırma sonucu diye paylaşırım. Şimdi bu videoyu ben size hemen göndermek istiyorum. Çimleri kuruduğu için üzülenler, yeniden çim ekmeye uğraşanlar için bir yol gösterici olsun. Bu yöntemi denesinler istiyorum. Bu yöntemle gerçekten sürekli çim ekmenize gerek kalmadan böyle yemyeşil çimler yapabilirsiniz. Hoşça kalın.